Herkese günaydın arkadaşlar, kanalıma hayatıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir vlogla karşınızdayım. Sabahtan başlatıyorum vlogumu. Çünkü akşamleyin işe gideceğim ve gitmeden önce de neler yapıyorum, işte işe gidip geldikten sonra neler yapıyorum vesaire sizinle de paylaşmak istedim. Ee, ben biliyorsunuz önceden usta öğreticilik yapıyordum. Sonra maalesef koronavirüs araya girdi. Covid yani araya girdi ve usta öğreticilik yani halk eğitim merkezleri kapandı arkadaşlar. Orası kapanınca fabrikaya girdim, çalıştım bir sene kadar. Ondan sonra Komek'in açıldığını duydum. Tekrardan başvurularımı yaptım vesaire ve bugün Komek'e başlıyorum arkadaşlar. Halk eğitim merkezimize başlıyorum. beş ile sekiz arası dersim var. İşte çarşamba, perşembe günleri Komek'teyim. Öyle. O yüzden de sabah erkenden yemeğimi de hazırlayayım dedim. Yemek olarak gördüğünüz gibi tavuk sote yapıyorum. Tavuk sote yapacağım. Ondan sonra da işte işlerimi falan da yetiştirebilirsem yanına pilav vesaire de yapacağım. Öyle yemeğimiz de hazır olacak. Akşam Erdallar geldiğinde rahat rahat yesinler diye. Etrafı toparladım. Camlarımı açtım. Güzel güzel evimde hava alıyor. Ben de dediğim gibi yemeğimle uğraşıyorum şu anda. Yemekten sonra da artık dosyalarımı falan hazırlayacağım. Çizim dosyalarımı falan vereceğim çizim dersi için işte öğrencilere çizim veriyorum konuyu anlattıktan sonra. O yüzden o dosyalarımı vesaire hazırlayacağım. Derken öyle bugünüm de geçecek arkadaşlar. Evet, ben şimdi yemeğimi yapmaya devam edeyim. Sonra tekrar görüşürüz. Evet, gördüğünüz gibi yemeğimi koydum. O şu anda pişmek üzere. Ben de o sırada kahvaltımı yapayım dedim. Şu anda saatlerimiz dokuzu gösteriyor arkadaşlar. Daha çok zamanım var ama her şeyimi önceden ayarlayayım ki sonra işe geç kalmayayım diye düşünüyorum. Dediğim gibi kahvaltımı yapacağım. Yemeğin altını söndüreceğim. Ondan sonra da işte dosyalarımı falan hazırlarım. Zaten evi toparladım. Derken gitme saatim de gelir. Sonra da hazırlanmaya başlarım. Öyle, ben şimdi kahvaltımı yapayım. Kahvaltıdan sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, işlerimi hallettim. Şimdi de kendim hazırlanıyorum. Gördüğünüz gibi saçlarımı düzleştirdim. Şimdi üstümü başımı giyinip sonra makyajımı yapacağım. Saat üç buçuk gibi buradan çıkacağım. Dediğim gibi beşte dersim var ama gidip biraz orada hazırlık yapmam gerekiyor. İlk günüm olduğu için işte AutoCAD programını falan kuracağım kurs merkezinde. Öyle o saate kadar artık işlerimi hallederim. Evet, ben şimdi hazırlanayım. Hazırlandıktan sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben hazırlandım. Ve şimdi çıkıyorum. Erdal aşağı gelmiş. Dediğim gibi bugün o beni bırakacak. Çünkü dönüşte otobüse döneceğim. İşte oradan nasıl gelinir vesaire öğrenmek için bırakmaya Erduş'um beni bırakacak. Gördüğünüz gibi dosyalarım da hazır. Çizimlerim de hazır. Bakın burada.
İlk günün çizimleri. İlk önce konu anlatıp sonra çizim dağıtacağım. O şekilde ilerleyeceğiz. Evet, ben şimdi yavaştan evden çıkıyorum. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi bilgisayar sınıfına geldim. Ve bilgisayarlara AutoCAD'i kuruyorum. Öğrenciler gelmeden her şeyi hazırlayayım istedim ki dersimizden zaman gitmesin. Daha düzgün bir ders işleyelim. Görüyorsunuz, bu da benim masam. Şu an AutoCAD programı kuruluyor hepsine. Daha yeni başladığımız için AutoCAD programları kurulu değildi. Sadece klasörde vardı. Şimdi hepsini kuruyoruz. Evet arkadaşlar, ben işten çıktım ve bakın yanımda kimler var. Evet, Erdal'la Asel'le Gezi Center'a geldik arkadaşlar. Erdal bana kahve makinesi alacakmış. Şimdi Teknosa'ya gideceğiz. Kahve makinesi bakacağız. O yüzden Gezi Center'a geldik. Bu akşam Erdal'la Asel sürpriz yapıp beni almaya geldiler birlikte işten.
Anne. Evet arkadaşlar.
Onlarla beraber Center'a geldik.
Arkadaşlar bugün okuldan çıktım gördüğünüz gibi. Şimdi de yeni takılarımı aldım. Anne.
Evet arkadaşlar, şu anda kahve makinelerine bakıyoruz. Ben normalde bunların altı sekiz çeşitlisine aslında bakmıştım internetten falan da. Bakın bu mesela espresso kafe, amerikan cappuccino, latte macchiato yapıyormuş.
Anne.
Ama onların altı sekiz çeşitlisi burada yok.
Anne.
dört çeşitliye kadar var.
Anne.
Evet arkadaşlar, kahve makinemizi aldık. Biz beş çeşitlisini aldık arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Bakın. Bu şekilde espresso, kahve, americano, cappuccino, latte macchiato ve sıcak su var. Ee, buradan istediğin kahveyi seçiyorsun. Burada sütü kendisi ısıtıyor. Sonra da boşaltıyor. Buradan da kahveyi boşaltıyor. Buradan köpüğünü möpüğünü ayarlayabiliyorsun. Kahve sertliğini vesaire buralardan ayarlayabiliyorsun. Böyle. Bunun detaylı videosunu ben sonradan çekerim. Şimdi hazır almışken size de göstereyim istedim. Bu şekilde arkadaşlar. Hadi bakalım kullanacağız. Memnun kalırsam sizinle de paylaşırım.
Ben bugün
Evet, trafik canavarı geldi arkadaşlar. Demin Asel şu arabalardan kullandı. <laughs> Tam bir yere çarptığı zaman ayağını aşağı indiriyor. Çok komikti. Size çekemedim ama anlatayım istedim. Trafik canavarı benim kızım. Tam trafik canavarı. <laughs> Evet, biz de
Arkadaşlar.
Ay.
Erduş'umla biz de Erduş'umla Asoş'u izliyoruz.
Asoşumuz da. Asomuz çok yaramaz. Asıl biz diyoruz Asel burada bırakalım. Annesi bırakmayalım diyor. Ara, arada, arada kaldık.
Hayır, bırakmayalım. Bırakmayalım. Bugün de işim çok güzel geçti. İlk gün gerçekten gayet güzeldi maşallah. Yani evet, Asel düşüyor düşüyor ama yine de sesi çıkmıyor. Vallahi hiç ağlamam ağlama hiçbir şey yok maşallah kızıma. <laughs>
Heyecanlanma, heyecanlanmadım. Çünkü çok eğlenceliydi ve de çok eğlendim. Bir daha buraya,
Evet, arabayı anlatıyor. <laughs>
bir daha buraya gelelim.
Tamam. Evet, şimdi biz yavaştan gidiyoruz arkadaşlar. Asel'in uyku saati de geldi. Saat dokuz buçuk, normalde dokuzda uyuyor. Eve gidelim, hem biraz dinlenelim. Bugün çalıştım ilk iş günümde. Evet, sonra tekrar görüşürüz. İkinci günden herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, biliyorsunuz dün kahve makinesi aldık Center'dan ve ondan sonra eve geldik. Sonra daha bir şey yapmadık. Saat geç olmuştu. Ben de daha çekim yapmadım. Bugün ikinci bir güne başlıyoruz ve Asoş'um kreşe gidecek. Onun saçını yaptım. Bakın şu şekilde. Saçını yaptım. Ve kreşe yollayacağım. Bakın burada. Ve ben dün akşam geldiğimde direkt kahve makinemi kurdum arkadaşlar. Kurulum videosu, kutu açılımı ve kurulum videosunu da bu, bundan sonraki videomda paylaşacağım. Umarım sizin de işinize yarar. Çünkü ben benim aldığım seriyle ilgili hiçbir video bulamadım. Üst seviyeleri var. Mesela diyelim ki işte sekiz çeşitli kahve makinesinin videosu var. Philips bunu paylaşmış. Ama bununla ilgili maalesef hiçbir video bulamadım. Ve kullanım kılavuzlarını okuyor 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 kendi başıma kurdum. O sırada sizinle de paylaştım. Umarım sizin için de etkili olur. Çünkü yani hani bir şeyden, yani kullanım kılavuzlarından, kitapçıklardan çok anlamayan insanlar için çok zor olabilir. Öbürleri L E D ekranlı olduğu için bayağı bir kafa karıştırıyor. Durmadan ondan bir şey ayarlaman gerekiyor. Ben size kısa bir şekilde anlatmaya çalıştım. Ha, kısa derken de tabii hani yani yirmi dakika yirmi beş dakikaya bulacak ama çok güzel bir şekilde anlattım. Umarım videom size de faydalı olur. Ben bulamadım ama siz artık bulacaksınız. otuz iki çift sıfır serisinin otuz iki kırk altı modelinin videosunu artık burada göreceksiniz arkadaşlar. Evet, kahve makinemi kurdum. İlk kahve çekirdeğimi de kardeşim Nursel alıyor. <laughs> Hediye olarak kahve çekirdeği alacak bana arkadaşlar. Burada güzel güzel kahveler yapayım diye. İçtikçe dedi beni hatırlarsın. Ben de kahve çekirdeğim gelsin. İlk kahvemi yaparken sizlere de çekimini yapacağım arkadaşlar. Şimdi köri soslu makarnayla köri soslu tavuk yapacağım akşam yemeği olarak. Ve sonra da Asel'i almaya gideceğim. Bugün Erdal biraz uzakta çalışıyor. O yüzden de Asel'i ben alacağım. Ben şimdi yemeklerime başlayayım, bitireyim. Ondan sonra da hep beraber Asoş'umu almaya gidelim okuldan.
Evet arkadaşlar, benim yemeklerim hazır. Size son halini göstereyim tekrardan ve sonra da Asoş'umu almak için çıkayım evden. Böyle köri soslu tavuğumu kapya biberli ve yeşil biberli yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi öncelikle yağın içine tavuğumu koydum, kavurdum. O sırada suyunu saldı, çekti. Daha sonra da malzemelerimi koydum. İşte bir tavada unla yağ kavurdum. Daha sonra üzerine süt ve suyu koydum ve sonra da köriyi koyup karabiber, tuzu koyup koyulaşana kadar karıştırdım. Daha sonra da gördüğünüz gibi zaten orasını çektim. Tavuğuma ilave ettim. Yeşil biberlerimi biraz kavurduktan sonra tabii tavuğuma ilave ettim. Tavuğumun üstünü kapatayım. Genelde bunlar sıcak yenir ama şu anda Asel'le Erdal daha gelmediği için bakın biz şu anda yiyemiyoruz, o yüzden onlar gelince afiyetle yeriz. Ben artık evden çıkayım, Asoş'umu alayım. Asoş'u aldıktan sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yemeğimiz bu şekilde hazır. Köri sos tavuğumuz, makarnamız ve salatamız. Asoş'um da okuldan geldi. Şimdi hep beraber yemeğimizi yiyoruz. Biz şimdi yemeğimizi yiyelim, sonra tekrar görüşürüz. Üçüncü günden herkese merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaç gündür kısa kısa videolar çektiğim için, fazla bir şey yapmadığım için size de çok böyle video kalabalığı yapmak istemiyorum. O yüzden de devam etmiyorum arkadaşlar. Demin Nursel aradı. Dedi ki okul çıkışı size geleceğim, evde misiniz? Ben de gel dedim. Öyle gelecek, beraber kahvaltı yapacağız. Ben şimdi kahvaltı hazırlıklarına başlayayım. Sonra tekrar görüşürüz. Kahvaltıya krebimiz de var arkadaşlar. Evet, kahvaltımız hazır arkadaşlar. Bu arada Nursel de geldi. Nursel de gelirken fırından poğaça getirmiş. Çayın yanına. Bakın bu şekilde. Küçük poğaçalardan da getirmiş. Böyle. Ve aşağıda börek mi bu? E, börek getirmiş bu şekilde. Şimdi bunların hepsini de tabağa koyayım. Sonra kahvaltımıza başlayalım.
Bunları okuyacaksın.
Okulda onları öğrenmiyorum.
Öğreneceksin. Seneye başlayacaksın öğrenmeye.
Evet, yakında öğreneceksin okuma yazmayı.
Nasıl oldu?
Bak, bak.
Oo, bu Yunus kitabı ne? Çok güzel. Bu ne?
Vay be, bir sürü İngilizce kitabı
Aynen.
Çıkartmalı mı?
getirmişsin.
Aa, boyamalı.
Küçük yaşta. Bunlar küçüklük için. İlk okumaya başladığında.
Boyamalı. Boyamalı.
Bunlar da biraz daha büyüdüğünde.
Teyze bunlar boyama mı?
Bunlar da ikinci, özel okulda devam ederse ikinci yabancı dil Almanca oluyor.
Bu boyama mı?
Bunlar da Almanca birinci seviye filan.
Bu boyama mı?
Bak.
Wow, teyzesi.
Bak bunlar da var. Bak etkinlik kitabı.
Tam benim sticker'lı mı bu?
Bak. Evet. Yavaş yavaş yavaş.
Hem boyamalı.
Evet.
En sonunda mı sticker var?
Bak.
Sticker. Wow, çok güzel.
Nerede?
Dur be, dur be.
Ay teyzesi bir sürü kitap almış kızıma.
Nerede sticker var?
Kesip yapıştırıyorsun bunu.
Kesip mi?
Hı hı.
Ama nasıl kesip yapıştırdı?
Sonra bu da aynısının aktivite kitabı. Bak. Bak tamamlıyorsun, boyuyorsun. Tamamlıyorsun, boyuyorsun.
Burada mı stickerlar var?
Bak.
Sticker aşkım.
Bu da böyle hikaye.
Hikaye.
Bunu okuyup bunu görsele bakıyorsun. Bu da hikaye kitabı.
Gerçekten güzelmiş ha.
Bunlar canlı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi teyzesi gelirken kızıma bir sürü kitap almış. İngilizce, Almanca hikaye kitapları, sözlük vesaire almış. Ve ben kahvaltımı hazırladım. Kahvaltımın son halini göstereyim. Sonra biz kahvaltımızı yapalım. Evet arkadaşlar, kahvaltımız bu şekilde. Şunları Nursel getirdi. Bunları da ben hazırladım. Biz şimdi kahvaltımızı yapalım. Evet arkadaşlar, Nursel gitti. Annem de gelmiş Nursel'le beraber. Şimdi biz annemle Asoş'un maket dersi var arkadaşlar. Öğretmene ödev verdi. Şimdi dil çubuklarıyla vesaire maket yapacağız. Oyun parkı yapmayı düşünüyoruz. Biz şimdi maketin yapımına başlayalım. O sırada da arada zaten size çekim yaparım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün eşyaları buraya çıkardık. Artık hangilerini kullanırsak kullanacağız. Gerisini de toplayacağız. Bakın dil çubuklarımız, renkli dil çubuklarımız burada. Fon kartonumuz var. Burada şönillerimiz vesaire var. O şekilde şimdi biz oyun parkımızın yapımına geçelim. Evet, annem başladı. Şu anda kaydıraktan başladı. Ben de ona yardım edeceğim. İnternetten bakıyoruz arkadaşlar. İnternetten bulduk. Onları da yapıyoruz. Asel hayır, oradan kesme kızım. Oradan kesilmeyecek. Yarıdan kesilecek.
Hayır anneciğim, olmaz öyle.
Ha.
Evet, şimdi çatısını yapmakla başlıyoruz kaydırağımızı.
Ölçerek yapıyoruz. Ölç.
Evet arkadaşlar, ta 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 tam. Gördüğünüz gibi oyun parkımız hazır. Şimdi bunları çimenin üstüne koyacağız arkadaşlar. Ama çok güzel oldu. Görüyorsunuz masamız var, kaydırağımız var bakın. Kaydırağımız bu şekilde. Kaydırağımız var, tatlırvalimiz var, salıncağımız var bakın. Çok güzel yaptık valla. Elimize sağlık.
Buna, buna bakmayacak mısınız arkadaşlar?
Asel okula götürecek. Evet bakın, buna da bakın. Çok güzel oldu.
Ya dur ya, milletin baktığını görün.
Evet, bunları da
Arkadaşlar milletin göz, gözüne baktığını görün bakın.
bakın nasıl oturmuşlar.
Şirin.
Ne tatlı duruyorlar. Evet, bu şekilde oyun parkımızı hazırladık. Dediğim gibi az sonra çimenlerin üstüne koyacağız. Çimen olarak da şu yeşili kullanacağız arkadaşlar.
Bu yeşil.
Evet. Annemle beraber yaptık. Güzel oldu ama değdi yani. Dil çubuklarından yapmış olduk. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz en son oyun parkımı yapmıştım. Hadi gelin şimdi oyun parkımızın sonuna gelelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde mukavvamı keçeli kağıtla yapıştırdım, tamamladım ve şimdi üzerine oyun parkı malzemelerimi dizeceğim ve oyun parkımı tamamlayacağım. Hadi gelin hep beraber oyun parkımızın son haline bakalım. Evet, gördüğünüz gibi oyun parkım hazır. Çok tatlı oldu ya. Tatlırevallide, masada, salıncakta, kaydırakta. Bakar mısınız tatlılığa? Çok güzel oldu kızımın ödevi. Harika bir numara. Annemle çok iyi iş başardık vallahi. Ama çok güzel oldu.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tabelamızı da koyduk ve oyun parkımız tamamen hazır. Bunu İngilizce dersi için yaptık arkadaşlar. Şu anda çocuklar adresleri öğreniyorlarmış. Adresleri öğrendikleri için de işte maketler yapacağız. Orada oyun oynuyor oynuyor, adres tarif ede ede yönlerini bulacaklar vesaire. O yüzden de maket yapmamızı istedi öğretmenleri bizden. İşte tiyatro salonu, sinema, okul, ev vesaire şeyler yapılıp götürülecekmiş. Ben de park yaptım. Bu şekilde çok tatlı oldu. Evet, oyun parkımızı da bitirdiğimize göre artık gidip güzel güzel yemeğimizi yiyebiliriz. Artık bir yemeğimizi yiyelim, bir rahatlayalım, bir dinlenelim. Belimiz ağrıdan koptu. Sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz geldik. Yemeklerimizi yedik. Çünkü kaç saattir biliyorsunuz oyun parkıyla uğraşıyorduk. Şimdi de çay içiyoruz. Çayın yanına da böyle kedi dilli pasta yapmıştım arkadaşlar. Bugün pastayla, oyun parkıyla vesaire öyle şeylerle hep uğraştım işte. Şimdi de oturduk çayımızı içiyoruz. Biz çayımızı içelim. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan Cansel Ertürk otuz dört sayfası takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.